Bugün sizlerle hoş geldiniz bu arada. Bugün sizlerle birliğiniz YouTube'da şu arka plan resmini yapacağız. Bilmeyen vardır diye yapacağım. Beğenilen videolar. Şu an şart bakmayın. Güzel bir şey. Neyse bu şimdi bunun için altta YouTube açık olsun. Bunu açın. Şu ikisi açık. Tabii de Google. Şimdi Google'a gelelim. Ne resmi olsun siz karar verin. <coughs> Ne resmi olsun? Blink eee nokta com resmi. T T Net hmm, oyun resmi olsun oğlum. G T A beş. Şimdi bir G T A beş ve görsellere girelim. Görseller, görseller lan görsel. Abi haberler değil görseller. Hı. Şimdi bu resmi girip hemen basılı tutuyoruz. Olmazsa elinizi çekin tekrar basılı tutun. Zaten büyük ihtimalle olmaz. Google'a giriyoruz. Kişilik, kullanıcılar, kullanıcı ara, geri, geri, Google. Arkadaşlar yapmayı deneyeceğiz dedim. Google. Evet, şimdi şöyle fotoğraflar. Tutup kanal gitti. Kanal gitti ne ya? Ha benim oluşturduğum şey. Eh. Zamanlar zamanlar. Neyse arkadaşlar bunu da yapacağız. Şöyle şöyle. Hayır ben bir şey diyeceğim. Niye ben yapamıyorum ya? Hakkımda <coughs> başın. Hmm. Kapak fotoğrafını düzenle. Fotoğraflarımız seç. Kapak fotoğrafı ayarlanıyor. Ve pat. Şimdi YouTube'da işledim bunu. YouTube'da daha işlemedim.
Evet arkadaşlar, değiştirmesi biraz uzun sürüyor. Ben böyle mi yapacağım? Hayır. Tabii ki de videoyu durduracağız ve geri alacağız. Evet arkadaşlar, olmadı. Onun için denemeyin. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.